Dolandırıldım. Çünkü nasıl yaptım biliyor musunuz? Burası açıktı. Bir de bura açıktı. Şu an hiçbir yere tıklayamıyorum. Gördüğünüz gibi. Şurayı da temizleyek. Hadi. Ah be, temizlenmiyormuş böyle. Hmm. Ham nam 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 nam. Bakın önce şu, şu kapı açıktı. Sonra anneyi direkt yakaladı böyle. Şu an böyle. Temizlemiyorum ya. Benim kankiler orada. Lan. Ne oldu? Eşyalar havada uçuyor. Masalar gitti la. E bilgisayar nerede? Fiş. Dolap. E neyse. Bilgisayarımı temizleyeceğim. Aha. Bir dakika. Sıkla sıkla. Ana. Hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar aile baba baga girdi. Hadi temizleyelim temizleyelim. Olmaz öyle. Artık böyle yapıyormuş. Oh baby diyormuş bile. Oh. Mis mis. Hadi orayı da temizleyelim. Ayaklarını temizleyek. Bu arada orası nasıl bir şeymiş bakalım. Baba maç izliyor. Oy. Doldur doldur etrafı. Gel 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 gel. Be- beraber maç izleyek hadi. Uy, gördün mü? Ya. Baba beraber maç izleyek. Bakalım kimle ko- konuşuyorsun sen? Anlamıyor ki oradan. Mod benim olsa anlardım da. Şurayı bir temizleyek ya. Uy, mis mis. Cık, bırak kapandı ya. Baby, babini burada bırakma. Hadi beraber izleyek maç. Uy, hadi maç izleyek. Hadi. Ben seni temizleyeyim birazcık. Bak burada şunlar kim ya? Şunları anlayamadım. He, beni izle. Beni izle. Kaçamıyorum.
Anne yok. Anne nerede la? Ne bakıyor? Ne ne? <laughs> Bak izle izle, görüyor musun? Bak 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 bak. Süpürüyorum bak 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 bak. Uh. Mis ettik. Mod menü almadan böyle yaparsınız arkadaşlar artık. E ne? Ne bakıyorsun? Üf neyse. Hadi abone ol. O kadar öğrettim yani. Çok emek veriyorum.